Selam millet, Mert karşınızda. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir robot süpürge incelemesi yapacağız. Bu kanalın ikinci robot süpürge incelemesi olacak. Bugün Robotuya markasına ait RoboLaser modelini inceleyeceğiz. Ama diğerlerinden bir farklılığı var. Reis Türkçe konuşabiliyor.
S A S A S A kanka. Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı?
Yalnız yaşayanlar, evde bir ses olsun diyenler için birebir yapılmış bir şey. Bakalım benim de ilk defa inceleyeceğim bir marka. Performansı vesaire nasıl olacak merak ediyorum. Hadi daha fazla beklemeden kutuyu açalım. Hoppa! Şöyle kocaman bir kutusu var. Kadraja bile sığmadı. Buraya özelliklerini yazmışlar. İşte aplikasyonu var, Wi-Fi kontrolü var. Kendi kendini şarj edebiliyor. Çarpışmaya duyarlı, uzun batarya ömrü, hızlı şarj, düşük batarya uyarısı ve HEPA filtre. Şurada da detaylı olarak özelliklerinden bahsetmiş. Zaten ben bunları söyleyeceğim. Hemen açalım. Öncelikle kutunun içinden bir kullanım kılavuzu çıktı. Hem de Türkçe böyle resimli olarak göstermişler. Baya baya da detaylı gözüküyor. Bu gerçekten önemli çünkü robot süpürgeler çoğu kullandığımız elektroniğe göre biraz daha karmaşık olabiliyorlar. Türkçe olması güzel. Hoppa! Vay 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 vay. Şöyle kutuyu boşaltalım. Şimdi içinden çıkanlara bakalım. Burada bir tane şarj standı var. Bunun içine şarjı azaldığında kendisi oturuyor. Bir tane de şarj standına bağlayacağımız DC adaptörümüz var. 24 volt 1 amper. Hoppa. Burada bir tane de şöyle göstereyim. Toz filtremiz var. Burada mopumuz var. Yani paspasımız. Şöyle çıkartıp yıkayabiliyorsunuz. Sürgülü bir yapısı var. Şöyle çekip çıkartabiliyorsunuz. Burada da 3 uçlu fırçamız var. Neden tüm robot süpürgelerde bu var onu söyleyeyim. Biliyorsunuz robot süpürgeler yuvarlak yani radyal yapıda. O yüzden köşelere ulaşamıyor. Köşelerdeki toz ve parçaları makinenin ön tarafına atabilmek için bunu kullanıyor. Bir de şöyle bir şey çıkıyor. Böyle manyetik şerit bir duvar çıkıyor. Ben ilk defa görüyorum bir robot süpürgede. Bunu da yollayalım. Reisi çağıralım. Ve baba geldi. Şöyle çok sevdiğimiz bir şey yapacağım şimdi. Oh yeah. Şunları da çıkartalım. Şimdi alt kısımda tekerleklerimiz var. Bunlar yaylı. Yani yüksekliğe falan çıkarken amortisör gibi düşünebilirsiniz. Burada da bir yön tekerleğimiz var. Şurada da bahsettiğim fırçamız var. Bunun yedeği de var. Biraz önce gösterdiğim yedekti. Kolay kolay bir şey olmaz buna ama atıyorum kirlendi vesaire çıkartıp diğeriyle değiştirebilirsiniz. Gerçi yıkanabiliyor da uçları. Şurada da şarj pinlerimiz var. Hemen bu kısımlara oturtup şarj olmaya başlıyor. Hemen şöyle kapağını da açalım. Şöyle bir gırgırı var burada. Bunu da değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Evet, tasarım alıştığımız bir tasarım. Burada iki tane fiziksel butonumuz var. Burada işte çarptığını anlamasını sağlayan yaylı bir kenarlığımız var. Şu kısımda da etrafını gösteremiyorum ama her yerden böyle lazer ışınlar saçıyor ve mesafeyi algılıyor. Şimdiden her şeyini göstereyim, ardından testlere geçeceğiz. Bağlayacağım. Bakalım nasıl temizleyecek. Şöyle şurada bir kapağımız var.
Şöyle çevirelim. Burada 0.45 litrelik, yani neredeyse yarım litrelik bir toz haznemiz var. Şu gördüğünüz boşluktan tüm tozları içine çekerek biriktiriyor. Aynı zamanda bu bir su tankı. Şuradan suyumuzu dolduruyoruz. Şöyle bir delik var. Bu bölme ayrı. Çok göremiyor olabilirsiniz. Bakın şu üst tarafta bir tank daha var. Burası su tankı. Şu çizgiden itibaren de toz haznesi. 0.15 litrelik bir su haznesi bana biraz düşük geldi ama ne kadar götürüyor onu denememiz lazım ilk önce. Reis bayağı ağır. Yani takribi bir 4 kilo vardır herhalde ve içinde 3200 miliamperlik bir batarya var. Emiş gücünden bahsedecek olursak da 1000 PA ile 2200 PA arasında çalışabiliyor. Yani minimum ve maksimumu söyledim. Zaten gücünü vesaire ayarlayabiliyoruz. Bunları da bakacağız. Hadi reisi çalıştıralım. Evet, robot süpürgeyi ilk defa yuvasına koyuyorum. Şu an için hiçbir şey yapmadım. Sadece standı prize bağladım. Evet, şurada ışığı yanıyordu standın, söndü. Tövbe bismillah.
Şarj oluyorum.
Reis direkt Türkçe konuşmaya başladı ama böyle güzel, naif bir kadın sesi konulabilirdi. Şöyle bir basalım açma tuşuna, bakalım ne yapacak.
Temizliğe başlıyorum.
Hadi bakalım. Şu an için etrafı tanıyor. Hadi bakalım kabloya takılacak mı? Şu an takılmadı. Reis dolaşıyor ya. Orada bir sürü kablo var. Umarım takılmazsın. Şu an orada cebelleşiyor. Kabloyu aldı altına ve atladı kablodan. Evet, fırça takıldı şu an. Önemli olan bir şeyi devirmeden kurtulabilmesi. Şu an sıkıntısız kurtuldu. Şöyle söyleyeyim. En başta böyle sağa sola biraz çarpacak çünkü harita çıkartmaya çalışıyor. Bu çok normal. Ama haritalandırmayı bitirdikten sonra böyle çarpmaları yapmıyor çünkü nereye gideceğini milimetrik olarak biliyor. Geziyorsun reis. Takılabilir. Vallahi girdi. <laughs> Ben yüksekliği fazla kalır diye düşünüyordum ama bak kutunun bile etrafından geçerek gidiyor. Şimdi bu ufaklık biraz dolaşsın, haritalandırmayı çıkartsın. Ardından devam edeceğiz incelemeye. Evet, tekrardan selamlar. Aradan yaklaşık bir gün geçti ve robot süpürge ofisin tüm haritasını çıkarttı. Beklediğimden iyi çıkarttı bu arada. Hemen uygulamayı açayım. Hem uygulamayı göstereyim hem haritalandırmayı nasıl yaptığını göstereyim sizlere. Yanda çıkacak ekran kaydı alacağım bir yandan. Evet, şu an ofisin haritasını görüyorsunuz. Tabii ki şekil olarak böyle değil. Gördüğünüz boşluklar demirbaşların olduğu yer. Atıyorum işte koltuk, masa vesaire. Oraları böyle duvarmış gibi görüyor. Ardından boşlukta olan taradığı alanlarda bakın şöyle küçük küçük sarıların ortasında böyle gri alanlar var. Onlar da işte masa ayakları, tripodun ayakları gibi. Oralara gelmemesi için işaretliyor. İlk haritalandırmayı yaparken söylediğim gibi biraz sağa sola çarpıyor. Gidebileceği en uç noktaya kadar gidiyor ve onu hafızasına alıyor. Bir sonraki temizliklerde bu çarpma işlemini yapmıyor. Olabildiğince böyle dibinden süpürüyor. Çünkü artık orada bir nesnenin olduğunu biliyor. Bizim ofisimiz L şeklinde böyle Dar bir L alan var burada. Onu mesela ikinci oda zannetmiş. İkinci oda diye yazmış. Ki aslında ayrı bir bölme gibi. Gerçekten ikinci bir oda diyebiliriz. Şimdi temizlik yaparken ben şuna dikkat ettim. Bir sürü kablo var bizim yerde. Böyle ışık kabloları, prizler, bataryanın kabloları falan, böyle aklınızın hayalinizin almayacağı kadar yerde kablolar var. Zaten çok düzensiziz o konuda. Hani böyle bir cable management yapmıyoruz aslında. Ona rağmen sadece bir kere takıldı ve uyarı verdi. Hani sıkıştım, beni buradan al diye. Kaldırdım, başka bir yere koydum ve kendisi temizlik yapmaya devam etti. O kadar kablonun içine girmesine rağmen beni şaşırttı. Bir şekilde öyle böyle kurtarıyor kendini. Hani ofis için biraz daha evet kabloları düzenlememiz lazım ama standart bir ev senaryosunda gerçekten hiç problemsiz temizleyeceğini düşünüyorum. Ve şöyle bir güzelliği var. Aslında tüm robot süpürge uygulamalarında var bu yasak bölge. Yasak bölgeye tıkladım. Bu şekilde odanın istediğiniz yerini yasaklı bölge yapabiliyorsunuz. İsterseniz küçültün, büyütün. Şöyle dar bir alanda yapabilirsiniz veya işte bunu çevirebilirsiniz. Çapraz bir şekilde de yapabilirsiniz. Gerçekten güzel yani çok kablonun olduğu yerleri ben mesela yasak bölge ilan edeceğim ve problemsiz bir şekilde temizliğini yapacak. Bu arada birden fazla yasak bölge ekleyebiliyorsunuz. Böyle küçük küçük alanları işaretleyebilirsiniz. Aşağıda da menümüz var.
Temizliğe başlıyorum.
Şu an duyuyor musunuz sesini bilmiyorum. Temizliğe başlıyorum dedi. Yuvasından çıktı ve temizlik yapmaya başladı. Durduruyorum.
Temizliği durdurdum.
Bayağı da yüksek çıkıyor bu arada sesi. Kurmak diye bir bölüm var. Burada emiş gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Burada mesela sessiz modu var. Böyle gece temizlik falan yapacaksa sessiz modunda yaptırabilirsiniz ki daha iyi olabilir. Çünkü bu güç ve maksimumda gerçekten böyle kuvvetli bir ses çıkartıyor. Düşük değil sesi. Ama orta ayarlarda normal bir elektrik süpürgesine göre çok çok daha az ses çıkardığını söyleyebilirim. Bir de aşağıda paspas bölümü var. Buradan böyle su ayarını yapabiliyorsunuz. Mesela işte daha fazla su bıraksın temizlik yaparken, daha az bıraksın gibi tercihleriniz mevcut. Ve burada ovma modu var. Ovma modunu açtığınızda paspası biraz daha yere yaklaştırarak böyle hafif hareketle ovmaya başlıyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Aslında mantıklı yani. Sadece parkeden oluşuyorsa eviniz veya fayanstan bunu kullanın muhakkak. Sonra burada otomatik güç var.
İstasyona dönüyorum.
Ona bastığınızda yuvasına geri dönüyor. Şu an bir kabloya takıldı, çekiştiriyor, bakalım kurtulabilecek mi? Bu arada kabloya takıldığında ilk bir zorluyor kabloyu. Baktı orada bir engel var, diğer tarafa doğru dönüp kurtuluyor. Elleme elleme. O kendi gidecek oradan. Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa bu kadar bir kabloyla cebelleştiğini gördüm ama sonunda kurtardı. Şöyle kabloda problem yaşamasının sebebi kablonun da gittiği yerle birlikte hareket etmesi aslında. Kablo sabit bir yerde olsa üstünden atlayıp geçiyor. İşte geliyor özel harekat. Şimdi basıyorum yuvasına dönsün diye. Hadi bakalım.
İstasyona dönüyorum.
İstasyona dön bakalım. Abi çok acayip teknoloji ya. Gerçekten böyle ne ara buralara geldik çok şaşırıyorum böyle. Abi de böyle milimetrik ayar yapıyor girerken yuvaya.
Şarj oluyorum.
Evet. Geliyor mu sesi bilmiyorum da girdi yuvasına ve şarj olmaya başladı. Zaten burada da görüyorsunuz şarj oluyor yazıyor. Burada bir de daha bölüm var. Oraya geldiğinizde programlama yapabiliyorsunuz işte. Atıyorum saat 4'te temizlik yap gibi. Birden fazla da program ekleyebiliyorsunuz. Uzaktan kumandası var. Bu gerçekten güzel çalışıyor. Mesela evde bir yere bir şey döküldü. Siz hiç yerinizden kalkmadan robot süpürgeyi olduğunuz yere getirip temizletebilirsiniz. Robot süpürgenin nerede olduğunu bulmak için bir ayar var. Onayla dedim.
Merhaba, buradayım.
Merhaba buradayım diye bir uyarı veriyor. Haritayı sıfırlayabiliyorsunuz. Burada mesela temizleme geçmişi var. İlk haritalandırma yaparken mesela 45 dakika sürmüş ve 29 metrekare alan dolaşmış. Zaten bizim ofisimizde yaklaşık 40 metrekare ve eşyaları falan atlıyor tabii ki. Ona göre bir metrekare çıkartıyor. 29 normal. Buradan ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Hatta %100'de değilmiş. Ben %100'de falandır diye düşündüm. Rahatsız etmeyin modu var. Bu çok çok önemli bir mod. Robot bunu ayarladığınızda istemediğiniz saatlerde çalışmıyor. Atıyorum sabah 8'de akşam 8 arası çalışsın. Geri kalan saatlerde asla çalışmasın diyorsanız buradan seçiyorsunuz. En altta da sarf malzemeleri ve bakım bölümü var. Filtrenin, yan fırçanın, ana fırçanın kalan ömürleri yazıyor. Bu her kullandığınızda robot süpürgeyi bu gördüğünüz saatlerden yavaş yavaş düşüyor ve ömrü tükendiğinde size haber veriyor yenisiyle değiştirin diye. Burada bir de bölüm düzenleme var. Ona tıkladığınızda işte mesela iki tane oda gösteriyor. O odaları birleştirebiliyorsunuz. Alanları bölebiliyorsunuz. Mesela bir odayı 2'ye 3'e bölebilirsiniz. Böyle güzel özellikleri de var. Bu arada ben uygulamanın adını söylemeyi unuttum. Uygulamamızın adı Tuya Smart. Gördüğünüz gibi zaten Türkçe. Ufak tefek çeviri hataları var ama çok problem değil. %90'ı düzgün bir Türkçe ile yapılmış. Şimdi ben robot süpürgemizi getireyim. Yaklaşık 45 dakikada yaptığı temizlikten çıkan pisliğe bir bakalım. Ardından bir de altına mopunu takacağım. Bir paspas da yapalım. Nasıl yapıyor merak ediyorum. Şöyle paspas bir de ahşap yüzey temizleyici getirdim. Bu arada sadece su koymak zorunda değilsiniz. Bu tarz ürünlerde koyabilirsiniz. Hem böyle daha güzel temizler hem de hoş bir koku yayar. İçine çamaşır suyu falan koymayın. Büyük ihtimal bir sıkıntı yaratmaz ama yine de koymayın. Yani paspasın bile rengini değiştirir. O yüzden böyle daha düşük dozlu kimyasal barındıran temizleyicileri tercih edebilirsiniz. Bu arada bir şeye daha değineceğim. Daha öncesinde ben Xiaomi'nin Eyvallah baba.
Toz kabini çıkarıldı.
Daha öncesinde Xiaomi'nin bir tane robot süpürgesini incelemiştim ve onda şu üstte gördüğünüz lazer sensör sistemi yoktu. Olan modelleri de var bu arada Xiaomi'nin. Bunun ne kadar önemli olduğunu ben bu robot süpürgeyi kullanınca anladım. Çünkü gerçekten etrafındaki ürünlerin mesafesini algılayabiliyor. O diğer modelde böyle sadece çarparak algılıyordu. Bu ilk haritalandırmayı yaptıktan sonra şu lazer sistemini kullanarak gayet güzel götürüyor işleri. Abo. Yani aslında aboluk bir şey değil. Şöyle göstereyim, belli oluyor mu bilmiyorum. Toz haznesinin yaklaşık 3'te 1'i dolmuş. Yani ayakkabıyla girdiğimiz bir yerden bu kadar toz pislik çıkması normal diye düşünüyorum. Takıyorum tekrar
Toz kabini yerleştirildi.
Ben buna biraz su ve ahşap temizleyici ekleyeyim. Suyu falan koyarken unutmayın, bir su bardağından daha küçük bir haznesi var. Ona göre ayarlamanızı yaparsınız. Hemen su doldurup geliyorum. Şimdi reisin paspasını da takalım.
Paspas temizlik modu hazır.
Aa, bu arada mıknatıslı. Şu gördüğünüz sensörlü bölüme değil, diğer tarafına takıyorsunuz. Şap diye oturdu vallahi, altını bile kaldırmama gerek kalmadı. Hadi şimdi paspası da taktığımıza göre böyle bir paspaslı temizlik yapsın, izleyelim. Şu an mesela ovma modunda, görebiliyor musunuz bilmiyorum, yerde böyle ıslaklıklar var. Yavaş yavaş böyle ovuyor. Ovma modu çok acayipmiş bu arada, ilk defa denedim. İleri geri böyle aynı yeri sürekli böyle ovalıyor gerçekten. Ovma modu demekte haklılar. Şu an mesela ayağımı yabancı bir nesne olarak algıladı. Haritada olmadığı için etrafını dolaşıyor. Her yer kablo arkadaş, bakar mısın şuna ya? Gerçi biz şimdi onları oraya attık süpürgeye denk gelmesin diye de. Evet, şimdi biraz pisleşeceğim. Şöyle yere biraz yulaf dökeceğim. Biraz dedim, bayağı döktüm. Biraz daha dökelim. Arkadaşlar bu yulaf zaten çöpe atılacaktı. Çok uzun süredir kavanozda duruyordu. Yani ha çöpe ha yere diyeyim. Size test etmem için yere dökmem gerekiyor. Helal edin. Şöyle biraz da kahve dökeceğim. Kahve bayat değil. İçtiğim kahve ama test için yapmak zorundayım. Şimdi başlatıyorum. Bakalım nasıl bir temizlik yapacak. Küçük bir alanı seçtim. Yani şöyle söyleyeyim, sadece şu gördüğünüz alanda dönecek. Bakalım ne kadarını temizleyecek. Genelde testlerde böyle döktükleri ürünün üstüne doğru sürüyorlar. Öyle herkes çeker. Önemli olan dolaşırken nasıl çekmesi.
Temizliğe devam ediyorum.
Hadi bakalım. Şu an emiş gücü standart modda. Şimdi bölgeye başladı en baştan. Bakalım burada nasıl bir performans verecek. Evet, bizim bölgeye yavaştan geldi. Başlıyor. Şu an çekiyor. Duyabiliyorum rahat bir şekilde. Oha, bayağı iyi alıyor ha. Tekrar söylüyorum, şu an standart modda iki tane güçlü kademesi daha var. Yani bir güçlü var, bir de maksimum var. Standartta vallahi sildi süpürdü. Vallahi helal olsun sana be. Bu robot süpürgede şunu fark ettim. Hem dikey geçiyor hem yatay olarak geçiyor. Xiaomi'ye göre daha değişik bir haritalandırması var. Bak aynı yerlerden 2-3 kere geçiyor şu an.
Temizlik bitti. İstasyona dönüyorum.
Şimdi ikinci kata da geçti ve yuvasına geri dönüyor.
Şarj oluyorum.
İşlem tamam. Abi size bir şey söylemek istiyorum. Yerde bir tane kahve kırıntısı bile yok. Yani bırak yulafı, acayip temizlemiş ya. Bu arada bunu görmemiştim. Şu kısımda böyle çekip çıkartabildiğiniz bir fırça var. Bu filtreyi temizlemek için. Filtre de burada bu arada. Bayağı kirlenmiş. Bunu yıkayabiliyorsunuz. Sonrasında kuruduktan sonra kullanın tabii ki. Zaten yedeği de çıkmıştı. Şöyle su haznesini ayırdım. Şunun içinde pislikler, kahve, yulaf hepsini görebilirsiniz. Bu şekilde boşaltıp temizleyebilirsiniz. Bunu yıkayabilirsiniz. Ama söylediğim gibi kuruduktan sonra kullanın mutlaka. Yoksa tozlar içine yapışır. Daha da kirlenir. Evet, geldik videomuzun sonuna. Testlerimizi gördünüz. <clears throat> Birkaç bir şey eklemek istiyorum. Benim bahsettiğim gibi böyle kablo vesaire varsa çevrede direkt o döner fırçayı çıkartın. Tüm problem ortadan kalkıyor. Zaten o kabloyu dolayan ve çekiştiren o dönen pervane. O durumda da şöyle bir negatif etkisi var. Köşeleri alamıyor ama zaten yani bence bir yere takılmasından daha önemsiz köşeleri süpürmemesi. Köşeler dediğimde böyle çok küçük parmak kadar bir nokta. Onu da böyle emdiği kadarıyla çekmeye çalışıyor. Emiş gücü ve performansı beni çok şaşırttı. Yani bir tane böyle kahve tortusu bile kalmadı. Yulaflar da mesela büyük parçalar, onları da çekti. Tekrar döner fırçaya geliyorum. Döner fırça olduğunda önüne almaya çalışırken bazen ileriye atabiliyor o büyük parçaları özellikle. Fakat sonrasında tekrar tur attığında temizliyor ama fırçayı çıkarttığınızda bu problem de kalmıyor ortada. Direkt böyle tek bir süpürüşte her şeyi götürüyor. Yani ben fırçasız kullanma taraftarıyım. Tabii ki tercih sizin. Paspas olayına geleyim. Şu ovma modu gerçekten böyle ileri geri ileri geri normale göre 2-3 kat daha yavaş yapıyor bir bölgeyi. Fakat çok daha iyi temizliyor. Hem süpürme anlamında hem silme anlamında. Yani yerdeki kirleri, lekeleri ne kadar çıkartır bilmiyorum ama en azından böyle hafif çamurumsu, çok zorlanmayacak lekeleri alıyor. Onu fark ettim. Allah <laughs> gidiyordum. Tek bir şarjda yaklaşık 100-120 metrekarelik bir yeri süpürebileceğini söylüyor. Bunu deneyimleyemedim çünkü o kadar fazla yerimiz yok. Fakat bizim bu alanı 55 dakika boyunca falan süpürdü haritalandırma yaparken. Burası önemli. Hatta 55 değil 45 dakika. Haritalandırma yaparken daha uzun sürmesine rağmen 30 metrekarelik alanı 45 dakikada bitirdi ve daha şarjı vardı. Takribi sanırım 1,5 saat civarında hiç durmadan süpürme işlemi yapabiliyor. Tabii ki emiş şiddetini arttırdığınızda bu rakam biraz daha düşer. Sıfırdan 100'e şarj olma süresi de takribi 4 saat civarında. Fena değil. Robot süpürge gerçekten büyük bir rahatlık. Özellikle de paspas modunu da kullanırsanız sizi gerçekten böyle bayağı bir iş yükünden kurtarıyor. Ya içinde yapay zekası var. Her süpürmede yeri daha iyi algılıyor ve her süpürmede daha iyi sonuç alıyorsunuz. Yani güzel, ben incelerken bayağı zevk aldım. Bu arada ürünün linki aşağıda açıklama kısmında, oradan fiyatına ve detaylı özelliklerine ulaşabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.